Bir saniye.
Şu an ne yapıyorsun?
Dur. Tamam. Neyse. Bugün Brookhaven'da ev insanları troll yapacağız.
Evet.
Evet. Chat'te de gördüğünüz gibi Türk yok, Arap var.
Ee, Çin...
Arap dolu server.
Evet, Arap. Arap. Ee, Uras ben kendim şöyle minnak adam yapacağım.
Tamam. Ben de yapıyorum kendimi.
Şu muydu ya? Giyindim ha. Tamam, bu buymuş. Troll bu. Bak bu.
Tamam. Bende troll yok. Neyse.
Ee, olsun sen kendini direkt... Bak benim bir tane adamım vardı. Ee, kendimi şöyle bir adam yapacağım. Kendini siyah boya.
Tamam. Siyah kıyafetler giyeyim.
Kendini siyah boya. Ee, şu anlık saçımı slender yapacağım kendime. Ama şöyle anlarsın.
Tamam. Zaten ben saçımı da çıkarttım.
Saçı çıkart. Ben şunu da çıkardım. Arkadaşlar şu an hazırlık yapıyoruz.
Üstümdekileri siyah yapacağım.
E, bu arada full siyah yap.
Şu oha.
E, nasıl siyah yapacaksın dersen şöyle yapacaksın kanka.
Ben yapıyorum zaten.
Tamam. Brrr, dap dap dap.
Neyse. Şunu da yaptım. Yani ayakkabılar biraz gözüküyor da olsun.
Ben de siyah yapacağım. Nasıl siyah yapacağım? Uuu.
Dur. Tam daha iyi oldu bu.
Burada Hollywood şeyleri. Ama ben bunu giyiyorum. What?
Geliyor onlar.
He tamam tamam o zaman.
Tamam.
Sıkıntı yok. Bak şu güzel.
Ben tümden siyahım.
Bu güzel. Şu an. Ee, şu. Dur ben Slender şeyini çıkaracağım.
Tamam.
Brrr da bir dakika. <laughs>
Neyse. Bir tane adam geldi. Onu aldırış etme.
Sakın.
Arap'tır büyük ihtimalle.
Oha çiçek veriyor.
<laughs> Çekiç veriyor. La.
Motosiklet.
Yok, motosiklet değil. Şimdi biçici.
Ha evet böyle böyle.
Tamam.
Tamam şu an mükemmel olduk.
Evet. Dur. Ben sana bir tane avatar yapayım. Daha iyi. Bir tane avatar var çünkü. Yapıyorum.
Hı hı.
Şöyle. Yüz değil.
Şu an arkadaşlar.
Şu an başka yanımdaki U F O bir saniye.
Evet. Arkadaşlar şu an e, buradaki bizim kendimizin Uras'la beraber siyah yaptığımız sahneyi geçebilirsiniz.
Tamam, yaptım.
Çünkü gereksiz.
Evet.
Direkten troll sahnesine geçebilirsiniz.
Tamam. Ufuk, şimdi şöyle yapacağız. Şimdi çadır eşyası var ya, yatak.
Ne o kadar da biliyorum kanka ya.
Yatağı alacaksın. İnsanların evine gideceğiz. Şimdi.
Ya bomba da alacağım. Bomba patlatacağız.
Sen oldu. Ev varsa tabii ki. Aa, şurada bir tane ev var. Kanka.
Bulamadım.
Ee, yirmi kanka çadır aldım ya zaten. Çadıra gerek yok da e, yirmi birinci numaraya gel, tamam mı?
Tamam. Hemen gidiyorum. yirmi birinci nor. Burası.
Tamam geldin. Dur bir ben bomba alayım kendime.
Geldim. Tamam bak böyle bombayı alacaksın, patlatacaksın.
Tamam aldım. Şimdi hangi soyguna gidelim? Şuna mı?
Bu ve bu.
Yalnız evde olurlarsa daha iyi olur.
Evet.
Aa, o eve gel. Gel. Girdi şimdi. Arkadan gireceğiz kanka, gel.
Nereye?
Arkadan gireceğiz. Bak buradayım. Zıplıyorum.
Tamam, ben şu an buradayım kanka.
Gel. Arkadan gireceğiz.
Şu an sahibi kesin bizi <laughs> görüyordur.
Şimdi çad- Aa, ev açıkmış zaten.
Oh.
Kaç kaç kaç. Şimdi.
Benim bildiğim bir yer var kanka, gel. Onu ilk önce kasasını patlatalım. Gel çabuk ol.
Tamam.
Gel beni takip et, gel.
Dur dur dur. Adam tuvalete girdi, tamam. Büyük ihtimalle Allah.
Dur hemen gel, bak bak burası. Bak burası kanka, bak burası.
Dur Allah.
Bak burası, gel.
Tamam geldim.
Kasa var, ben hemen.
Buradayım. Man.
Artık burası bizim evimiz.
Allah.
Evimizden çıkın.
Tamam çıktım.
Yani ikimizin evi. Para para para. Şimdi böyle koyacağız. Burası bizim evimiz mi olacak?
Galiba.
Arkadaşlar benim avatarım şişko diye. Ben gerçek hayatta şişko değilim. Tam tersi zayıfım.
Bu bilgiyi anlatmaya ne gerek duydun?
<laughs> Kim bazı kişiler abi sen kilolu musun der.
Neyse çıkak. Başka trollere gidelim.
Olur.
Gel. Zaten adam evde mi ki? Değil adam. Evde değil. Amacımız zaten adamı sinir etmek.
Şimdi birisi olsun ki.
Şu evde birisi var. Şimdi o eve gizlice geleceğiz.
Oo.
Gel. Takip et beni.
Ee, benim bir planım var. Kanka bak şu. Ama sen bunu yapa- yapar mısın bilmiyorum bak.
Oğlum daha kolay bir planım var benim.
Merdiven.
Evet.
Ama olsun, ben neredeyse bir salisede falan girdim. O sırada aynen aynen. Bir salise değil de yani işte birazcık vardı. Tamam güzel.
Neyse gel. Ee, şöyle.
Kanka şöyle yapabiliriz bak.
Allah, evde kişiler var. Sakin ol, sakin ol. Ee, sakin ol işte. Bak. Kendini pencereye daya. Çadırı al. Koymaya çalış. Bak. Harika.
Tam tersi yaptın. Ya benimki de tam kenarda durdu.
Şöyle yapsam. Ha, oldu benimki.
Oldu. Tamam ben girdim, sen de gir kanka hemen.
Lan.
U, a, u, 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 a.
Evet. Heh, oldu.
Gel gel gel.
Dur. Sakin ol. Şimdi
Bruh.
onu ben mi koydum? Yok.
Evet, sen koymuşsun.
Evde Allah Allah.
Mükemmel.
Kaç kaç kaç.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Kasası neredeydi bu evin ya? Ha, hatırlıyorum.
Aa, burada, şurada, şurada.
Hatırlıyorum hatırlıyorum.
Koş. Ee, kasa. Kanka ben hatırlamıyorum neredesin?
Kanka ben
Oğlum burada kadın var. Bu nasıl? <laughs> Bu ne?
ben merdivenden çıkmaya çalışıyorum. Dur, burada değildi. Yukarı çıkmaya çalışacağız.
Ev.
Tamam.
Hemen çık. Oh,
Git. Lan.
evden sildiler.
Everybody.
Body one.
Lan merdiven havada kaldı yalnız.
Oh.
<laughs> Merdiven havada kaldı.
Hiç kimse bize ulaşamaz. Dur. Kanka bak ben bir şey... Aa gittim.
Allah. <laughs> Neyse, son kez şu merdiveni göstereyim sizlere. Merdiven böyle. Uçan merdiven. Evet.
Evet. Mükemmel.
Acaba yeni ev kuracaklar mı? Koydular, dur. Merdiven nasıl kalacak orada?
Evet, çok merak ediyorum. Çabuk ev yapın. Merdiven.
Oo.
Everybody wants to.
Çabuk gir. Eve çabuk gir. Eve çabuk gir.
Çabuk çabuk çabuk. Ha, ben bunu biliyorum.
Tamam.
Gel.
Tamam, geliyorum.
Kanka benim tabletimden bakarak yapabilirsin.
Ben de biliyorum. Bu evde gizli bölüm var. Ben biliyorum.
Tamam bak şurada kasa.
Biliyorum.
Kasayı sen patlat.
Tamam da ben seni gizli bölüme götüreceğim. Bu evde bir tane havuz var.
Ben biliyorum kanka ya.
Kanka o Allah banlamaya geldi bize.
Kanka ben onu biliyorum. Ben şu an İnşallah. Çabuk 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 çabuk.
Çabuk çabuk havuza gireceğim. En köşeye gideceğiz böyle.
Ben biliyorum kanka.
Ben de biliyorum. İşte söylediğim insanları trollerken buralara girip onları onlardan kaçıyordum.
Gel yatak koyuyor. Burası bizim evimiz.
Ev olarak iyi oldu.
Bence bir beşlik. Nasıl yapacağız şimdi?
Neyse. <laughs> Ben havuzda şöyle saklanmaya çalışırken buraya girdim yanlışlıkla.
Ben burayı zaten biliyorum. Ben burayı çok öncelerden de biliyorum. Yani e, iki bin yıllarda falan değil. O kadar yaşında değilim. Yani ben burayı böyle bir üç dört ay beş ay falan önce.
Yani ben ben de premium olmadığı için.
Abi. Ben de, ben arkadaşlar mister Beast kadar <laughs> zenginim Brookhaven'da.
Neyse başka sorulara gidelim.
Olur.
Dur bir ben ev numaralarını gezeyim.
Tamam.
Bu evdeyiz zaten.
<laughs> İçindeyiz zaten.
Bu eve gitsek mi?
Ben bu evi biliyorum. Bu ev yeni geldi ama yani kasası nerede? I don't know. Yani bilmiyorum.
Aa, bak bak buraya gideceğiz.
Ev kurmuşlar. Evet evet evet.
altı numara altı. altı daire altı.
Geldim.
Tamam. Şimdi bak yapacağız.
Aa, girdim.
Lan kapı. Heh. Tamam bak yapacağız.
Girdim.
Dur.
Girdim.
Ben yastıkla girmeye çalışıyorum.
<laughs>
Koyamadım.
Bu ne kadar da komik.
Koydum. Yan koydum ama.
Evet. Kanka bu arada bende şu var.
Dur.
Sen biliyor musun bak. Bir geri çıkacağım. Kanka bak bende şu var. Bir gelsene.
Bir saniye. Ben birazdan videoyu durduruyorum. Birazdan devam edeceğiz. Arkadaşlar içeri girdik.
Tamam ben de girdim.
Tamam Ufuk da geldi. Ev sahibi evde yok.
Arkadaşlar e, burası nasıl girdiğini söylemeyeceğim çünkü sır. Ben patlatacağım.
Tamam patlat.
<laughs> E, içeride birisi olmadığı için çıkalım çünkü yani eğlencesiz.
Dur. Sıkıcı olur.
Evet ya.
Ha, balkondan atlayalım direkt. Balkon boşmuş ya.
Tamam izle. Bak şöyle on Mister Bombastic Bomba Fantastic bak izle. Mister Bombastic Bomba Fantastic.
Ya. Herkes de Arap yani.
Evet.
Dur.
Arap server <laughs> diye yazacağım. Arap server. Çıkmadı ki.
Neyse.
Arap server. Evet, Arap server.
Dur. Ufuk ben bir ışınlanayım. Tamam.
Oh my god.
Aa, içeride birisi var şimdi. Bak gördün değil mi?
Gördüm.
Gizlice gireceğiz oraya. Gel beni takip et.
Arkadan. Sen beni takip et. Ben şurada hemen bugla geçiyorum.
Tamam. Girdim içeri.
Ya ikimiz aynı anda girdik.
Çabuk çabuk yukarı çık.
Buranın kasanın nerede olduğunu bilmiyorum sen.
Yani
Bu, bu kasayı çalmayalım diye kasayı açmış. Patlatamıyoruz.
direkt aldık ki.
Ama patlatamıyoruz.
Yine de koydum ben. Neyse gel tuvalete saklanalım.
Tuvalete saklanmak. Ne güzel.
Neyse bu evde de kişi yok. Dışarıda oturuyorlar. Dışarıda trolleyelim bence onları.
Evet aynen. Çok da iyi olur.
Dur bakayım.
Oo. Girdim. Ee, kanka e, biz bir şey yanlış yapmış olabiliriz.
Kanka. Dur bir, ne oldu?
Dışarıda yok. Bi bi bi.
Az önce vardı da neyse. Dur bir ben şuradan çıkayım. Evet. Çıktım.
Ben de çıktım.
Bari arabası kilitli olmasın. Kilitliymiş.
Bu kadın bayağı akıllı. Aa burada ölüyor. Kanka.
Bari üstüne bomba bırakalım.
Evet.
<laughs> Hihihi ha.
Kanka ben bir şey biliyorum. Bak izle. Ne olduğunu anladın mı?
Hı hı.
<laughs>
Neyse.
Ben çok komiyim.
Dur bir, bir saniye.
Lan ne yapıyorsun?
Şimdi kadını trollemeye çalışacağız. Buradan girebilirim inşallah. Tamam girdim.
Kanka bak kadın bizim içeriye girdiğimizi biliyor.
Aa girdim. Gel gel gel. Ee, onu trolleyeceğiz şimdi. Zıplaya zıplaya yapacağız onu. Yanında zıplayacağız falan filan.
Evet.
O bu evin alt katı varmış.
E, e, gün, evet ben biliyorum. Bir keresinde zengin olduğum için birisi benim bağım oldu. Biliyordum. Bu ev sahipti. Gel benim annem olma çünkü çok çirkinsin.
Ho ho ho.
<gasps> Kanka ben kaçıyorum.
Kanka kaç sen çünkü e, beni bir bakla oraya sokabilirsin.
Oh, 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 kanka kanka koş.
Geldim geldim. Tamam kanka beni alışveriş arabasıyla su.
Biliyorum ben biliyorum.
Ha böyle de yapabilirsin tabii ki.
Ee,
Lan. Olmadı.
şöyle yapacağız. Dur. Kanka gel.
Hı hı.
Dur ben seni elimle taşıyayım. Ben daha hızlı gideriz. Seni bir yere götüreceğim. Oha adama bakın zengin ben. Arkadaşlar bu videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atın. Ve kanalımıza da abone olun.
Evet.
Eğer yapmazsanız gelmez. Çünkü boşa emek yaptığımız olur. Kanka e, inebilirsin. Kanka bak tek buraya otur. Eline bir şey gelecek. Bak eline böyle bir şey geldi.
Aa.
Arkadaşlar bunu da siz de öğrenin.
Tamam.
Ben bunu belki bilmiyorsunuzdur.
Aa kule yapalım.
Oo ne yaptık lan biz?
O, no, nereye geldik? O.
No bro. Biz bayağı iyi bukçuyuz. İşte kanka böyle bak. Sen de e, kaykay al. Kaykay. Bak ben seni oturttum atıyorum.
Tamam. Kaykay alıyorum. Dur bir.
Sen de kaykayla git.
Şimdi tut onu, bak öyle tutuyorsun. Ben de elimde hoverboard'la <laughs> inin.
Neden <laughs> diyeyim ki?
Bak şöyle bir bug var. E, farklı bir eve yapalım. Farklı bir eve taşınalım. Evet.
Ya burası dolu.
Çinli men. Kanka hemen seni sokuyorum, sokamadım. Bak hemen gir.
Lan girdim de o girdim.
Gir. <gasps> Uras kaç, Uras kaç. Oha burayı çok güzel yapmışlar.
Alta indim ben.
Uras bu ne?
Nereye geldin? Yukarı mı çıktın?
Bro. Yukarıdayım ve kesin beni banlayacaklar.
Ben alta girdim.
Oğlum merhaba Uras. Ki bizi banlayacak.
Şimdi de üste çıktım.
Uras koş.
Oo, güzel yapmışlar.
Kır. Aldım.
Kasayı aldın değil mi?
Aldım. Şu an ne diyorlardır?
Aa, ben şurayı saklandım. Allah, indim. Tamam. Abi çok kolay bir yerdeyiz yani.
Koş. O kız eve girmeye çalışıyor. Hayır.
Kanka ben ölmedim. Şöyle inşallah çıkabilirim. Adam çok hızlı. Lan balkonu kapatmış.
Ha.
Allah.
Ah be.
Lan taktiği unuttum yanlışlıkla.
Bir şey olmaz.
Neyse. Dur neredesin?
Tam video bu kadar olsun mu?
Gel. Evet. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Neyse. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Kapatalım.